İran Hizbullah'ı kullanmadı. Hizbullah onun için değerli çünkü hepsi Şiiydi. Ama Gazze Suni'ydi, mazlumdular, sahipsizdiler, garibandılar. Hiç kimsenin sahip çıkmayacağı bilinen bir gerçek ve 100 yıldır zulme uğrayan en mazlum halktılar. Kullanılabilecek en güzel topluluk bunlar. Bunları bu savaşa sokarsa hem İran prestij kazanacak, hem İran blöf yapacak, hem İran o Irak ve Suriye'de yaptığı vahşet ve cinayetlerle kalmamış itibarını kurtarmak için boynu orada ey Amerika sabrımızı taşırma, İsrail ayağını denk al, Flankaso sağ gözüne dikkat et, sol ayağına dikkat et. Öyle blöflerle bizi aldattılar. Sonuçta en sonunda sustu. Çünkü birileri ona dedi ki daha ileri gitme, bu işin daha ilerisinde kötü şeyler var. Çıkarlarımıza uymuyor. Sen şimdi buraya kadar yaptın, vesayet savaşı yap. Lübnan Hasan Nasrallah işte kıyamet cuması, işte dünyayı yıkma pazarı dedi. Her seferi blöf çıktı. Hatta İtalya'da gazetelerde başlık attılar ya. Dediler Nasrallah havlıyor ama bir türlü ısırmıyor yani. Bundan daha bence büyük bir utanç yok onlar için. Bu kadar reziller. Ama iş sahabeye gelince, iş ehli sünnete gelince, iş Müslüman satmaya gelince Şia'dan daha cesuru yok.